Değerli dostlar, yeni videomdan hepinize selamlar, saygılar. Bu Sultanahmet'in hemen yan tarafında, daha doğrusu normal gezdiğiniz yerlerin arka tarafında kalan Arasta Pazar denilen bir yer. Arasta Bazaar olarak yazıyor. Orayı şöyle sizlerle beraber bu Ramazan ayı kapsamındaki videolarımda gezmek istedim. Bu hemen solumdaki yapı da tarihi bir yapı. Burası Sultanahmet İslami İlimler olarak geçiyor ama belki zamanında ufak bir mescit de tam Sultanahmet'in e, çaprazında kalmış oluyor. Sultanahmet'in deniz tarafı, öyle söyleyeyim yani Sultanahmet'in denizden tarafında Arasta Bazaar, Arasta Pazarı. Burayı şöyle sizlerle beraber bir gezmek istedim. Gerçekten çok güzel bir yer. Burası turistik bir yer. Yani turistlerin en çok gezdiği bir yer ama aynı zamanda tarihi yapının içerisinde inşa edilmiş. Bakın gördüğünüz gibi binalar tarihi yapı. Genelde turistlerin ilgisini, dikkatini çekecek ürünler burada satılıyor. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Arasta Pazarı gezdiğiniz zaman Eylül uğrayıp buradan alışveriş yapabilirsiniz. Gerçekten tarihi dokunun içerisinde böyle güzel bir yapı. Zaten şöyle hemen bakın arka tarafı gösterdiğim zaman görünen minareler Sultanahmet Camisi'nin minareleri. Bu Arasta Pazarı'nın içinde aynı zamanda bu Saray Mozaikleri Müzesi var İstanbul'da. Girişi de burası. Ama şu anda restorasyon halinde olduğu için ziyarete kapalı şimdilik. Buranın altı, yani şu anda gezdiğimiz yerin altı bu mozaik müzesi. Ee, çok güzel mozaik kalıntıları var orada. Ben gezdim. Ama şu anda kapalı olduğu için orayı gezemiyoruz.
Evet, çok güzel. Çekebilirim değil mi? Mahsur yok. Tamam. Hatta Sultan Delight gelip buradan alışveriş de yapabilirsiniz. Çok güzel. <laughs> Hocam kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler.
Tamam. Evet, çok güzel böyle bitkiler, bitki karışımları, lokumlar. E, turistlerin dikkatini çekecek böyle İstanbul resimlerinin olduğu kumaş çeşitleri, yastıklar, minderler. Gerçekten de hepsi çok güzel. Bu zaten meşhur halıcılar falan var. Hatta Cem Yılmaz filminde falan e, bu halıcılardan olmuştu biliyorsunuz. Dediğim gibi Arasta Bazaar. Herhalde Türkçesi Arasta Pazarı'dır.
Yeah, Morocco so easy.
Bizim lokum meşhur olduğu için lokumcular bayağı var burada.
No, new.
Sultan Galeri. Böyle çok güzel baharat çeşitleri. Zater, safran. Burada da Gaziantep'te olduğu gibi Gaziantep videolarımda izlemiştiniz. Ee, insanlara, turistlere ürünlerinden, yani lokumlarından ikram ederek e, müşterileri bir şekilde dükkanlarına davet ediyorlar. Bakın burada Sultanahmet olsun, şey olsun, bunların minyatürleri yapılmış. Ayasofya böyle suyun içerisinde falan var. Böyle çok güzel şeyler burada mevcut.
Burada çok güzel böyle hediyelik eşyalar olsun, süs eşyalar olsun. Kolye, bilezik. Bakın burası çok güzel şeyler yapmışlar. Bu Osmanlı zırhlarının falan küçük minyatürlerini yapmışlar. Burada güzel bir tesbih satılan tesbih, yüzük. Böyle çok güzel kılıçlar falan var. Tabii güzel derken bunlar çoğu turistik amaçlı. Yani birçoğu tabii ki mesela kılıç falan gösteriyoruz. Onlar tabii ki gerçek olmayabilir. Tam da bilmiyorum ama belki de yani gerçek derken süs eşyası mı şey mi? Bakın burada böyle bir içi restoran olan bir meydan var. Hemen içerisinden arkadan Sultanahmet'e çıkılıyor. Bakın arkada Sultanahmet'in minareleri falan var. Hemen devam ediyoruz. Bu Ramazan ayı kapsamında yaptığım videoları biraz kısa kısa tutuyorum. Onun için çok da uzamasını istemiyorum. Bakın burada da böyle bir baharat. Kolay gelsin. Bakın halıcılar burada. Kurtlar Vadisi'nde bir bölümde bir tane işte Arap iş adamı geliyordu buraya. Bu halıcılardan birisinde işte hatta çaycı ona bir suikast falan yapıyordu. O bölüm sanırım burada çekilmişti. Yani adam olağanüstü korunuyor ama çay istiyorlar. Çaycı gelip onu öldürüyor dizide. O kadar korumanın içinde. Bakın Arasta Pazar'dan çıktık şu anda. Şöyle bir daha göstereyim. Tabii ya kafamıza göre gezmiyoruz. Video çekiyoruz. Bakın Arasta Pazar burası. Komple gezdik. O merdivenleri çıktıktan sonra hemen solumuza döndüğümüz zaman, biraz yürüdüğümüz zaman bu Sultanahmet'le Ayasofya'nın arasındaki meydanlığa çıkmış oluyoruz.
Ben şu az ileride videomu bitireceğim. Oradan size şöyle bir Ayasofya'yı, ondan sonra Sultanahmet'i bir gösterip videomu sonlandırmış olacağım. Değerli dostlar, hemen hemen burada yeni yapı yok. Yani gördüğümüz yapıların tamamı tarihi yapılar. Zaten de adından da biliyoruz ki burası ne? Tarihi yarımada. Bu bakın zaten burası meşhur bu oturma yerleri. Televizyonlardan, en azından İstanbul'da olmayanlar dahi televizyonlardan görüyordur. Sultanahmet Camimiz. Ve burada da e, T R T iftar ve sahur programları yapıyor biliyorsunuz. Oranın canlı yayının yapıldığı yer. Bunlar canlı yayın araçları gördüğünüz gibi. Ve hemen burada da e, Bekir Develi yapıyordu. Evet, Be-, e, Bekir Develi'nin sunduğu iftar programı ve sahur programı burada çekiliyor. Yani bu gördüğünüz. Tabii geçici olarak bu buraya yapılıyor. Ramazan için yapılıyor. Akşamları iftarda, geceleyin sahurda burayı izliyoruz. T R T'nin canlı yayını hemen arkasında gördüğümüz gibi Ayasofya. Değerli dostlar, sanırım, e, böyle Arasta Çarşısı'nı gezdiğimiz ve Sultanahmet Meydanı'na çıktığımız, e, bir video oldu. Sanırım yeterli bir video olmuştur. Hepinize tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan boyunca her gün bir video yapıyorum. E, biraz beğeni, bir yorum falan bir şey yapsanız yani biraz daha fazla kişi izler ama yani neyse, hayırlı Ramazanlar. Canınız sağ olsun. Önemli değil. İyi günler diliyorum. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle.